Herkese merhaba arkadaşlar.
Dur hele bak, sadece kendine bakıyor. Bir de burada çok güneş var, gözüm sana şu tarafa bak.
Arkadaşlar bugün kız arkadaşımla, ay pardon kız kardeşimle. <laughs> Aşkım sen neredesin? Ha ha gördüm tamam. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? <laughs> Ya da şöyle yapayım daha net belli olur. Biraz kamerayı indireyim. Evet. Evet.
Gözüküyor mu?
Gözüküyorsun. Başlıyorum. Giriş yapalım artık değil mi?
Hı hı.
Bir buçuk saat sonunda giriş yapacağız.
A few moments later.
Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba der.
Merhaba. <laughs> Salla bak, merhaba değil mi?
Evet evet. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün YouTube kanalımız için ikinci videomuzu çekiyoruz. Bu videomuzun konsepti ne aşkım?
Go kart'a gidiyoruz.
Go kart'a gidiyoruz. Birlikte Go kart'ın neler yaptırabileceği, neler... Evet.
Go kart neler yaptırabilir ki?
Kes aşkım burayı. Kes burayı. Arkadaşlar bugün Go kart'a bineceğiz ve Go kart'ta ne yaşayacağımızı birlikte sizler de göreceksiniz. E, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Her zamanki gibi kız arkadaşımla çok konuşarak, kameranın dışında çok konuşarak gereğini yapıyor. Teşekkürler. Videoya geçelim. Hadi hoşçakalın. Arkadaşlar boyunu daha net anlayabilmeniz için tam omuz hizamda. Benim ben bir doksanım varsayalım. Kız arkadaşım da bir kırk beş.
Tamam. Aa, <laughs> kabul lan. Sana yalan bir kırk beşlerden.
Kabul mü? Aşkım sen setin üstüne geç.
Aa.
Bak burada arkadaşlar set var. Aynıyız. Evet evet aynı, yakınız. Yakın sayılırız, tamam. Şu an biraz romantiklik yaptık.
Bok koyarım.
Koymayacağım.
Sen sadece siyah değil.
Bugün kombin harikası şeyler yaşıyoruz. Evet, evet sizler de bunlara şahit oluyorsunuz. Çok şanslısınız. Biz gerçekten Bakırköylü.
Seçeneğimi değiştirdim. Bu sefer rengi belli olmayan değil de hangi renk bu?
Bakayım. Ah, iki renk birden sanki.
Evet.
Bir pembe.
Evet.
Diğeri de parlak pembe.
Çözdü. Çözdü.
Çözdüm. Çözdüm. Hadi gidelim hayatım. Evet arkadaşlar go kart'a geldik.
Bonemizi takıyoruz. Ee,
Benim kafam çok büyük lan.
oldu.
Böyle. Ferrari sürüyor be maşallah subhanallah. Aşkıma bak aşkıma. Lamborghini sürüyor adeta. Helal olsun karıma. Karım benim. Kıza bak be. Şu dönüşlere bak. Şu manevraya bak.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Eyvah gelip bana vuracak. Eyvah. Eyvah gelip Arkadaşlar kaza yaptı kendisi. <laughs> Arkadaşlar lastiği kırdı lastiği. Yavaş be kızım. Lastiği parçaladım be.
Arkadaşlar kaza yaptı. Arkadaşlar <laughs> abi sağ olsun güvenlik önlemlerini son derece aldı. Artık mekan ortasına geldi ve ne olur ne olmaz dönüşlerde sakin. Fren basın, frene basın, frene basın diyerek uyarmaya başladı.
Evet abi izledi bizi, gördün mü bu arada?
Ne yapsın adam? Ne yapsın?
İzledi bir de, biliyor musun?
Ne yapsın aşkım?
Dedi ki bu kesin saçma saçma kullanıyor.
Arkadaşlar öyle bir vur, vurdu ki ben şimdi arkadan izlerken, ben arkadan izlerken diyorum ki çarptı, bir de gaza basıyorsun o sırada.
Evet. Aynı. Bir de ben çarptım böyle.
Farkında mısın?
Şey freni anlamadım. Meğerse freni <laughs> şey freni böyle sona kadar bastığında tam duruyormuş. Ben zannediyorum ki ufacık bastığımda durur hani.
Arkadaşlar kız arkadaşım çok bilgili araba kullanma konusunda.
Son dakika sana da öyle çarpıyordum. Sırf sana çarpmayayım diye freni sona kadar gittiğini orada öğrendim sana çarpmamak için.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Go kart'ı göremediniz ama go kart diye bir şey var. İstediğiniz zaman <laughs> internete bakın. <laughs> Oradan görebilirsiniz. Biz size gösteremedik. Kız arkadaşımın mükemmel deneyimleriyle birlikte kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Arkadaşlar çok güzel bir kaza yaptı kız arkadaşım. <laughs> Lastikleri devirdi.
Ben çekemedim.
Yani mekanın sahibi resmen dedi ki ben paranızı iade edeyim, siz gidin. <laughs> Adam korkudan artık yolun ortasında bekliyor. Ne olur ne olmaz hani. <laughs> Lastikleri düşündü adam.
Oh.
Lastiklere bir şey olmasın.
Bir de son anda da frene